Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle profiterol yapacağız. Harika bir lezzet oluyor. Şimdi ilk önce şöyle kuru malzemelerimi kabımın içine alarak başlıyorum. Bir yemek kaşığı nişasta koyacağım. Hangi nişastayı kullanırsınız da kullanın, hiç fark etmez. Ve 2 yemek kaşığı da un koyacağım. Bunlar kurular olacak ve bir su bardağı dolu dolu toz şeker koyacağım. Bir tane de yumurta kırıp kurularımı karıştıracağım. Daha sonra sütümü ilave edeceğim. Vanilyamı ve tereyağımı en son piştikten sonra katacağım. Şimdi bir tane de yumurtamı kırıyorum. Şekerimi koyuyorum. Bir su bardağı toz şeker koyuyorum. Ya ben böyle kablarda hazırlamayı istemiyorum. Hepsini gözünüzün önünde detaylı bir şekilde bütün malzemeleri koymak için ayrı ayrı hazırlamıyorum. Çünkü hani ne kadar neyi koydum, neyi koymadım kafa karışıklığı olmasın diye direkt birebir gözünüzün önünde hepsini koymak daha doğru olur diye düşünüyorum. Şöyle 2,5 su bardağı da süt ilave edeceğim ama sütümü yavaş yavaş topaklarını çözdürerek kuru malzemelerimin o şekilde ilave edeceğim. Bütün topakları gittikten sonra şu an bir su bardağı koydum. Bu içinin kreması oluyor profiterolümüzün. Şimdi tüm topaklarının gittiğine, yumurtanın iyice dağıldığına emin olalım arkadaşlar. İşimizi zorlaştırmayalım. Kendi kendimizin şöyle tüm malzemelerin eridiğine iyice emin olalım. Evet, bütün malzemeler eridikten sonra, yani topak kalmadığına emin olduktan sonra şöyle 1,5 su bardağı daha sütümü ilave ediyorum.
Evet. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik bardak arkadaşlar. Şöyle bir tenceremin altını sileyim. Un oldu çünkü, yanmasın. Şimdi ocağımızı açıyoruz. Hiç durmadan karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pöfür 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 demeye başladı. Yani kremamız pişti. Şimdi kremamızı bir derin kabın içine boşaltıyoruz. Derince bir kabın içine boşalttıktan sonra kremamızı şöyle bir paket şekerli vanilin koyuyoruz ve 50 gram tereyağını, tereyağı olmasa margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şart değil tereyağı. Şöyle yağını alalım içinden. Şimdi bunu güzelce yediriyoruz içine. Yani yağımızı içinde eritiyoruz. Pişme esnasında koymadık. Bu kremamızın daha parlak olmasını sağlıyor. Hem de kremamızın kabuklanmamasına neden olacak. Ara ara gidip gelip bu şekilde yağını yedirene kadar karıştırıyoruz. Şimdi biz profiterolümüzün hamurunun yapımına geçelim arkadaşlar. Ama bunu unutmayalım, arada bir karıştıralım. Profiterolümüzün hamurunu yapmaya geçelim. Şöyle 125 gram tereyağım var. Tereyağımı tencereme alıyorum ve ocağımı açıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı da şöyle suyum var. 200 milimlik bardak kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Su ölçüsünü de un ölçüsünü de aynı bardakla koyuyorum. Bu konuda kafanız karışmasın hiçbir şekilde. Şimdi yağım eriyecek ve yağım eriyip suyum kaynamaya başlayınca unumu içine ilave edeceğim. Tuzumu ve şekerimi ilave edeceğim. Soğuduktan sonra şefte çırpma işleminde 3 tane yumurta kullanacağım. Hadi yağımız erisin bakalım. Biz bu arada bunu unutmuyoruz. Burada bir misafirimiz var biliyorsunuz. Bunu ara ara soğutmak için, yüzünün de topaklanmaması için, yani kurumaması için şöyle arada bir karıştırıyoruz bu misafirimizi. Unutmuyoruz.
Yağımız yarı eridi gibi. Şöyle unumuzu koymadan tuzumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve bir yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ve bu esnada suyumuz kaynamaya başladı. Yavaş yavaş unumuzu topaklandırmadan ilave ediyoruz ve unumuzu pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kokusu çıkana kadar pişiriyoruz. Bu arada çırpacağım tel, ucu tel değil arkadaşlar. Plastik kısmı var. Plastik kısmını tencereme değdiriyorum. Yani bu tencerelerde çırpacağınızı demir kullanmayın. Evet, hamurumuz pişti. Çok güzel bir kıvama geldi. Bakın, görüyorsunuz arkadaşlar. Toparlanıyor. Çok harika bir kıvamda hamurum oldu. Şimdi bu hamurumu güzelce soğuması için farklı bir kabın içine alıyorum arkadaşlar. Hemen boşaltalım. Çabuk soğusun. Evet. Tenceremizi şöyle bırakalım. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Evet. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. Ara ara bunu da böyle bir karıştıralım. Daha sonra çırpma işlemine geçeceğiz. Şimdi profiterolümüzün üstünün çikolatasını yapmaya geldi sıra. İsterseniz hazır çikolata kullanabilirsiniz, hazır sos, ama ben hazır sos kullanmayacağım. Şöyle yarım su bardağından bir parmak fazla toz şeker kullanacağım. Ve şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı nişasta kullanacağım. Hangi nişasta olursa fark etmez. Yani buğday da olabilir, arpa da olabilir, hangisi olursa. Mısır da olabilir. Şöyle yine aynı şekilde dolu dolu 2 tane kakao kullanacağım. Hatta 3 de koyabilirsiniz. Ben daha böyle koyu kıvamlı olması için 3 tane dolu dolu gördüğünüz gibi kakaoyu koyuyorum.
Bu arada kızlar, benim elimin altından el bezimin eksik olmaması gerekiyor. Şimdi sütümü yavaş yavaş ilave edeceğim. 2,5 su bardağı süt kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bismillah. İlk önce bir karıştıralım, topaklanmasın. Daha sonra diğer geri kalan sütümüzü ilave edeceğiz. Çok iyi bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. İçinde kesinlikle topak kalmaması gerekiyor arkadaşlar. İçine ben beyaz çikolata da kullanacağım. Siz ister kullanın ister kullanmayın. Beyaz çikolata hem parlaklık verici hem daha kıvamının güzel olmasını sağlayacak çikolatamızın. Evet, topağı kalmadı içinde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde çırpıldı. Şimdi 1,5 su bardağı da sütümü ilave ediyorum. Bunu dediğim gibi hazır paket soslar da satılıyor. Onlardan alıp tarife göre pişirebilirsiniz. Ama ben hazır kullanmak istemedim. Bunun da tarifini vereyim. Bu çikolata sosunu istediğiniz keklerde, pastalarda kullanabilirsiniz tabi. Yani bununla sınırlı değil. Keza içi için yaptığımız bu şeyi de, kremayı da yine aynı şekilde. Evet, bunu da karıştıralım bu arada arkadaşlar. Yüzü kurumasın. Bunu da karıştıralım, dibi tutmasın. <laughs> Mutfak işi meşakkatli işler arkadaşlar. Mutfağı seven biri olması gerekiyor. Ben gerçekten mutfağı çok seviyorum. Sevgiyle, büyük bir aşkla pişirdiğim yemekleri, pastaları severek yani yapıyorum. Mutfağı çok seviyorum ben. Onun için de hiç sıkılmıyorum. Yani bana yorucu ve bıktırıcı gelmiyor mutfak. Her iş öyle değil mi? Severek yapıldığı zaman zevk alır insan. Evet, şimdi sosumuzu pişirelim.
Ve daha sonra çikolatamızı falan ilave edeceğiz arkadaşlar. Bu aşamada çok hızlı bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Dibine tutmaması için ve katılaşmaya başladığı için de topaklanma ilkten yapacaktır. Korkmayın. Siz onu bir hızla çırpınca kendini bırakacak. Bakın kremamın güzelliği arkadaşlar. İpeksi bir krema oldu. Şu an çikolatasını falan daha katmadım. Harika oldu gerçekten krema. Şimdi yani çikolatalı sosum. Şöyle tereyağım var. Yani bir yemek kaşığı kadar. Onu ilave ediyorum. Ve bir paket vanilin ilave ediyorum. Vanilini isterseniz koymayabilirsiniz ama ben sevdiğim için her şeyde kullanıyorum. Şöyle bir paket 80 gramlık çikolata ilave ediyorum. Beyaz çikolata. Hadi bakalım. Şimdi bunları da karıştıralım. Yalnız harika oldu gerçekten. Yani çikolata sosu muhteşem oldu tek kelimeyle. Şöyle şuraya alalım, ocağımız çizilmesin, cam ocak olduğu için. Şöyle bakın. Görüyorsunuz değil mi? Efsane oldu. Of. Bu çikolata sosunu istediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz hamurumuzu çırpma işlemine geçelim. Bunu da ara ara karıştıracağız yine. Yani öyle yaptık bıraktık olmuyor. Şimdi şöyle pişirmiş olduğumuz hamurumuzu güzelce dökmeden seçmeden şefimizin içine alıyoruz arkadaşlar. Ve yumurtalarını, en önemli püf noktası bu. Yumurtalarını kesinlikle tek tek kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu bir. Şimdi şefimizi çalıştıralım. İyice bunu çırpalım. İkinciyi daha sonra kıracağız. Ve bu iki olacak. Evet, bu iki. İyice çırpsın.
Ve bu da 3 arkadaşlar. Yani en aşağı 2 dakika bir tanesini kırdığım zaman çırpma işlemini bekletiyorum. Yani hemen kırıp peşine öbürünü kırmıyorum. Şöyle biraz hızlandıralım. Çabuk işimiz hallolsun. Evet, bu kadar çırpmamız yeterli olacak. Hamurumuzun kıvamına bakın. Şöyle bunu çıkarıp gösterebilirim size. Görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuzun kıvamını. Bu şekilde olduysa hamurumuz tamamdır. İpeksi bir kıvama geldi. Bakın. Şimdi bir sıkma torbamızın içine, poşet varsa poşetinize alabilirsiniz. Şimdi alalım. Sıkma işlemine başlayalım. Şimdi hamurumu gördüğünüz gibi sıkma kabımın içine aldım. Torbamın daha doğrusu içine aldım. Şöyle bardağın içine koyuyorum ben. Ucunu katlayarak size de yardımcı olayım bu şekilde. Daha sonra döküyorum. Şimdi güzelce aralıklı bir şekilde istediğiniz büyüklükte sıkabilirsiniz arkadaşlar. Şunları daha sonra yatıracağım ben. Şöyle. Yumurtası kıvam aldığı için kopmakta zorluk çekiyor arkadaşlar. Şöyle. Ya büyüklüğü tamamen size kalmış. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama yani bir profiterol şeyini geçmesin boyutunu. Evet, bu şekilde sıkma işlemlerini devam edeceğim. Evet. Evet, tüm hamurumuzu sıktık. Bu kadar hamurumuz çıktı. Tam bir tepsi çıktı. Şimdi fırına 200 derecede ısıtmış olduğum altlı üstlü ısıttığım fırına gönderiyorum arkadaşlar. Ve profiterol hamurlarımız efsane bir şekilde pişmiş. Ne mi yapıyoruz? Hadi şimdi içlerini dolduruyoruz. Evet, şöyle buzdolap poşetime şöyle bir ucum var. Bakın, görüyorsunuz. Şimdi kremamı poşetime alıyorum. Bismillah.
Hepsini doldurmayalım ki zorlanmayalım sıkarken. Şöyle bir bölümünü koyalım. Bittikçe doldururuz. Kendimizi zorlamamıza gerek yok. Şimdi şöyle alt kısımdan bakın hemen deliyoruz ve sıkıyoruz. Hadi bakalım. Bayağı büyük olduğu için bayağı alıyor arkadaşlar. Büyük büyük oldu benim profiterollerim. Siz biraz daha isterseniz kibar <laughs> kibar yapabilirsiniz. Yani küçük sıktığınız zaman küçük olur. Büyük sıktığınız zaman büyük olur. Yani sıkıntı değil. Önemli olan lezzeti. Doldu zannedersem. Evet. Bakın hiç dışına da çıkmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçi de gayet güzel bir şekilde doldu. Bu şekilde doldurma işlemimize devam edelim. Evet. Vallahi kızlar hiç incecik şeyle uğraşamam. O kadar vaktim yok. Şöyle üstünü hafif kaldırıyorum. Poşeti koymuştum ya. Poşeti hemen içine direktmen şöyle bir daldırıyorum. Hop. Bakın. Dolduruyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Hiç o güzel vaktimizde boşa gitmiyor. Bu şekilde. Yani hiç uç falan gerekmiyor. Hiç uğraşamayız. Şöyle hemen bir tane daha göstereyim. Hop, güzelce. İyice de doluyor yani baya baya. Üstünü de kapatıyoruz. Bakın. Şöyle. Sade yerini belirleyin. Sıkacağınız yeri. O zaten doluyor.
Görüyorsunuz değil mi? Her işin pratiği olmalı hayatta. Yoksa gerçekten çok hayata geç kalırız. Güzel şeylere vakit ayıramayız. Bir şeye yetişelim derken farklı şeyleri kaçırırız, gider elimizden. Şimdi şöyle güzelce sıkalım. Bunu kaşıkla da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Torbaya hiç gerek yok. Fuzuli masraf. Şöyle açalım. Zaten içi bomboş arkadaşlar. Kabarıyor ya, içi bomboş oluyor. Onun için hop. Torbada yapmanız, torbaya doldurup yapmanız sizin için nasıl bir güzel alternatif olabilir? Eliniz falan kirlenmeden işlemi tamamlarsınız. Evet, şimdi durduralım. Kamera arkasında geri kalanını dolduralım. Evet, harika bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar profiterollerimiz nefis bir şekilde oldu. Şimdi üzerinin çikolatasını döküyoruz. Şimdi çikolatamızı artık dökebiliriz arkadaşlar. Of, nefis, nefis, nefis. Ben biraz katı yaptım çikolatasını, çikolata sosunu. İsterseniz sizler biraz daha cıvık yapabilirsiniz ama katı olması her halükarda daha güzel oluyor. Hem üzerinden çok çabuk akıp gitmiyor. Hem de profiterollerimizi yumuşatmamış oluyor. Onun için çok daha iyi oluyor. Katı olması yani. Tercih tabii sizin arkadaşlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde dökelim. Evet arkadaşlar, çikolatamızı da döktük. Gerçekten efsane bir tarif. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Çikolatasına ve kremasına doyacağınız efsane bir tarif oldu. Evet. Videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.